Antik tarihe ve canlı kültürlere ev sahipliği yapan Orta Doğu, uzun süredir küresel meselelerin odak noktası olmuştur. Kıtaları birbirine bağlayan stratejik konumu ve sahip olduğu zengin enerji rezervleri, Orta Doğu'yu geçmişte ve günümüzde imparatorluklar için cazip bir hedef haline getirmiştir. Medeniyetlerin yükselişinden ve çöküşünden büyük dinlerin doğuşuna kadar, Orta Doğu, insanlık tarihinin akışında silinmez bir iz bırakarak gücün gelgitlerine tanıklık etmiştir. Ancak bu stratejik önem, modern varoluşunun çoğunda çatışma ve istikrarsızlıktan muzdarip olan bölge için bir bedel de getirmiştir. Özellikle yirminci ve yirmi birinci yüzyıllar, Orta Doğu'nun siyasi çehresini yeniden şekillendiren ve geleceği üzerinde uzun bir gölge oluşturmaya devam eden bir dizi yıkıcı savaşa sahne olmuştur. Birinci Dünya Savaşı'nın ardından Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküşü, İsrail Devleti'nin kuruluşu ve Pan-Arabizmin yükselişi ve düşüşü, bölgenin modern tarihini tanımlayan sismik olaylardan sadece birkaçıdır. Bu olaylar, nüfuz ve kaynaklar için rekabet eden dış güçlerin müdahalesiyle birleştiğinde, barış arayışını zor bir hedef haline getiren, karmaşık bir ittifaklar ve rekabetler ağı yaratmıştır. Orta Doğu'daki savaşların tarihsel gelişimini anlamak, bölgenin bugünkü karmaşıklığını kavramak için çok önemlidir. Çatışmanın köklerini izleyerek, istikrar ve refah özlemi çeken bir bölge için önümüzdeki zorlukları ve fırsatları anlamaya başlayabiliriz. Bir zamanlar Güneydoğu Avrupa, Batı Asya ve Kuzey Afrika'da geniş toprakları kontrol eden güçlü bir imparatorluk olan Osmanlı İmparatorluğu, on dokuzuncu yüzyılın sonlarında gerilemeye başladı. İç karışıklıklar, ekonomik durgunluk ve farklı topluluklardan oluşan nüfusunda artan milliyetçilik, imparatorluğu içten zayıflattı. İmparatorluğun Birinci Dünya Savaşı'nda ittifak devletlerinin yanında yenilgiye uğraması kaderini belirledi ve topraklarının galip itilaf devletleri arasında paylaşılmasına yol açtı. Osmanlı İmparatorluğu'nun dağılmasının Orta Doğu üzerinde derin sonuçları oldu, sınırları yeniden çizdi ve genellikle keyfi çizgilerle yeni devletler yarattı. bin dokuz yüz on altı Sykes-Picot Anlaşması, İngiltere ve Fransa arasında yapılan gizli bir anlaşmaydı ve Levant'ı nüfuz alanlarına böldü ve gelecekteki çatışmaların temelini attı. Eski Osmanlı topraklarını Avrupa devletlerinin kontrolü altına alan manda sisteminin dayatılması, Arap halkları arasında kızgınlığı ve milliyetçi duyguları daha da körükledi.
Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılışı, Orta Doğu'da bir güç boşluğu yarattı ve yeni aktörlerin yükselişine ve bölgeyi bugün de şekillendirmeye devam eden, uzun süredir devam eden çatışmaların ortaya çıkmasına yol açtı. Toprakların keyfi olarak bölünmesi ve Arap halklarına kendi kaderini tayin hakkının reddedilmesi, istikrarsızlık mirası yaratarak gelecekteki kargaşanın tohumlarını ekti. Osmanlı sonrası dönem, Orta Doğu'da her biri hızla değişen bir dünyada ulusal bir kimlik oluşturma ve yerini savunma zorluklarıyla boğuşan yeni ulus devletlerin doğuşuna tanık oldu. Sömürge güçlerinden bağımsızlık mücadelesi ve ulusal birlik arayışı, genellikle iç bölünmeler ve bölgesel rekabetlerle iç içeydi. bin dokuz yüz kırk sekizde zaten siyasi ve sosyal ayaklanmalarla boğuşan bir bölgenin kalbinde İsrail Devleti'nin kurulması, Orta Doğu'nun jeopolitik yapısına yeni bir karmaşıklık katmanı ekledi. bin dokuz yüz kırk sekiz Arap-İsrail Savaşı sırasında Filistinlilerin yerinden edilmesi ve ardından gelen İsrail-Filistin çatışması, bölge tarihinin belirleyici bir özelliği haline geldi. İsrail ile Arap komşuları arasındaki çok sayıda savaş, Filistinlilerin devlet olma mücadelesiyle birleşerek bugün de devam eden bir şiddet ve güvensizlik döngüsünü besledi. İnsani bedeli ve jeopolitik sonuçlarıyla Arap-İsrail çatışması, bölge üzerinde derin bir etkiye sahip olmuş, ittifakları şekillendirmiş, iç politikayı etkilemiş ve bölgesel işbirliğini engellemiştir. Arap-İsrail çatışmasının ötesinde, Orta Doğu bir dizi iç çatışma ve bölgesel vekalet savaşlarıyla sarsıldı. Pan-Arabizmin yükselişi ve düşüşü, Amerika Birleşik Devletleri ile Sovyetler Birliği arasındaki soğuk savaş rekabeti ve siyasi İslam'ın ortaya çıkışı, bölgenin istikrarsızlığına katkıda bulundu. Örneğin, bin dokuz yüz yetmiş dokuz İran Devrimi ve ardından gelen İran-Irak Savaşı, bölge üzerinde istikrarsızlaştırıcı bir etkiye sahip oldu, mezhep gerilimlerini tırmandırdı ve silahlanma yarışını körükledi.